BEKSAV olarak biz bu dönem yine yeni dönem atölyelerimizi başlattık. Duyurusunu yaptık. Sosyal medyadan ve farklı platformlardan duyurularını yapmaya başladık. Faaliyetlerimiz içerisinde yani eşit ağırlıklı olarak müzik, tiyatro, sinema ve farklı disiplinlerden kurslarımız bulunmakta. Bu atölyelerimizin geçmiş dönem içerisinde birçok şeyleri yaşayan talepler geldi tabii ki. Yani bu dönemde bir yoğun talepler var. Bu taleplerin bizim tarafımızdan karşılanması, bunların hocalarımızla tanıştırılması, nasıl bir eğitim sürecine girilmesi sürecini dönem içerisinde yeni kayıtlarla birlikte, öğrencilerimizle birlikte tartışıyoruz. Sadece bu tartışmaları neden yapıyoruz? Sadece biz işte müzik eğitimi vermiyoruz. Yani işin ideolojik politik, işin kültür sanat, hegemonik bakış açısına karşı bir kültür sanat anlayışı benimsediğimizden kaynaklı belli bir çerçevede aslında tartışmak istiyoruz şeylerle, kursiyer adaylarımızla. Bizim atölyelerimizi neden seçmeliler? Bizden gelip neden eğitim almalılar? Aslında bu çok açık. Yani gidip çok özel eğitim kurumlarında ya da benzer yerlerde eğitim alabilirler. Maalesef ki var olan ekonomik koşullar içerisinde birçok şey işte ekonomik sıkıntılardan kaynaklı gidip de işte çok fahiş fiyatlara alacakları dersleri, işte biz dersleri bizde daha uygun fiyatlara uygun daha profesyonel hocalardan da bu şeyleri, eğitimleri alabilirler. Bizim bakış açımız o toplumcu gerçekçi sanat anlayışı çerçevesinde herkesin sanat yapabileceğini, herkesin sanatla uğraşabileceği bir bakış açısı. Diğer kurumlara nazaran sadece ücret temelli bir sanat anlayışından değil de daha çok herkesin sanat yapabileceğini benimsediğimizden kaynaklı bizi tercih etmelerini tabii ki önemsiyoruz. Gelen her kursiyerimizin burada müzik yapma, sinema, tiyatro ya da farklı disiplinlerde kendilerini ifade edebilecekleri birçok alanımız var.